Merhaba, K R Akademi altı yedi sekiz kanalına hoş geldin. Bugünkü dersimizde doğrusal denklemlerin birinci bölümünde doğrusal ilişkileri öğreneceksin. L G S Matematik poster notların hazırsa sayfa on dokuzu açıyorsun. Oradan doğrusal ilişkileri takip ediyorsun, not tutuyorsun, yazıyorsun. Sen de çözmeye çalışıyorsun. Şurası çok önemli. Hatta ben de ders anlatırken şurada kenarda bunu açık tutacağım arkadaşlar. Çok e, önemli bilgiler var orada kazanımla alakalı olarak. Onu iyi bir şekilde sorulara uyguluyor olacağız. Hemen dersimize başlayalım. Doğrusal denklem dediğimiz şey arkadaşlar, A, B gerçek sayılar, X, Y değişken olmak üzere Y eşittir A X artı B şeklinde yazılan ifadelere denir. Bakın burada Y eşittir A X artı B formatı doğrusal denklem olması için yeterlidir arkadaşlar. Burada Y eşittir A X artı B'de aslında bu e, B'yi başlangıç olarak, şu A'yı değişim miktarı olarak düşünebilirsiniz. Sorularda biz onu sık sık kullanacağız. Bu arada bu K R Akademi L G S Matematik poster notları arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Hemen bak soru üzerinde nasıl doğrusal ilişki yakalanıyor, nasıl bunun denklemi yazılıyor, nasıl bunlar e, tablodan denkleme geçiriliyor onu göreceksin. Bir fabrikada kutusunda sekiz tane çikolata bulunan ürünler üretiliyor. Buna göre fabrikadaki çikolata kutusu ile çikolata sayısı arasındaki ilişkiyi tabloyla gösterip denklemini yazalım. Şimdi arkadaşlar bakın, kutu sayısı diyelim. Kutu sayısı, kutu sayısı. Bu da x olsun. Kutu sayısı x. Burada çikolata sayısı, çikolata sayısı, o da ne olsun? Y olsun. Şimdi kutu bir iken çikolata sayısı ne oluyor? sekiz oluyor. Kutu iki iken çikolata sayısı ne oluyor? on altı oluyor. Kutu üç iken çikolata sayısı ne oluyor? yirmi dört oluyor. Çünkü her kutuda sekiz tane olduğuna göre üç kere sekizden yirmi dört. Eğer kutu sayımız x ise arkadaşlar, kutu sayımız x ise çikolata sayımız bunun sekiz katı olacak. sekiz x olacak. Ha, bunu tablolaştırmak mı istiyorsun? Gel bunu tablolaştıralım. Biraz yamuk yumuk olur benim böyle tablolar şeyler yazarken. Tabii cetvel kullanmıyoruz en nihayetinde. Hani sen de böyle nizami bir tablo yapacaksın diye bir şey yok. Sadece hani buradaki bazı görmen gereken şeyleri görmeni sağlamak istiyorum. Mesela bakın değişim oranına baktığınızda şurası birer birer gidiyor. Burası sekizer sekizer artıyor. Yani şuraya dikkat eder misiniz? sekizden on altıya bak sekiz artmış. on altıdan yirmi dörde sekiz artmış. Ha, burada da birden ikiye bir artmış. Burada ikiden üçe bir artmış. Değişim oranınız arkadaşlar, bak bu çok önemlidir burada. Değişim oranınız sekiz.
Ha, o zaman siz burada y eşittir değişim oranı çarpı x'ten y eşittir sekiz x diyebilirsiniz. E hocam hani burada başlangıç? Arkadaşlar sıfır. Çünkü burada başlangıçta kutu yoksa çikolata da yok. Yani o yüzden arkadaşlar hani burada illa işte y eşittir sekiz x artı bir, sekiz x artı üç olacak diye bir şey yok. Çünkü başlangıçta ı, çikolata sayısı vardır vesairedir diye bir şey söylenmemiş burada arkadaşlar. Buna dikkat. Saatteki hızı seksen kilometre olan bir aracın zamana göre aldığı yolu veren doğrusal denklemi yazalım. Şimdi arkadaşlar bak burada hiç tablo yapmadan direkt şöyle düşünebiliriz aslında. Bir saatte bak x zaman olsun, tamam mı? Alınan yol da y olsun. Bir saatte siz seksen kilometre yol alıyorsunuz. iki saatte yüz altmış kilometre yol alıyorsunuz. üç saatte ne kadar alıyorsunuz? iki yüz kırk kilometre alıyorsunuz. Yani hep x'in seksen katı oluyor. Ha, o zaman hocam bunun denklemi y eşittir seksen x şeklinde olacak diyebiliriz. Bak burada da başlangıç yok. Tamam. Yani bunları böyle illa tablolaştıracağım diye kendinizi kasmanıza gerek yok. Sadece hani o değişim oranlarını görmeniz açısından. Bak burada da yine birer birer artmış burası. Burası seksen seksen artmış. Y eşittir değişim oranı çarpı x'ten y eşittir seksen x oldu arkadaşlar. Şimdi bir de tabii bunlar hep böyle başlangıç olmadan olmaz. Yani başlangıç olanları da var. Yani orada ekleme yapacağız, çıkarma yapacağız. Onlar da var. Kademeli ilerliyoruz yani. Tamam. Şimdi bağımsız değişken hiçbir değişkene bağlı olmayan değişkene denir. Bağımlı değişken, bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkendir. Ne anladın? Anlat bakayım. <laughs> Şimdi arkadaşlar olay şu. Zaman bağımsız bir değişken. Mesela biraz önce zaman orada hani şey demiştik ya. Hatta onu niye orada anlatıyorum ki? Burada anlatayım. Mesela dikildiğinde boyu on beş santim olan fidanın boyu her ay altı santim uzamaktadır. Geçen zamana göre bak zaten burada neye göre diyor? Geçen zamana göre. Neye bağlı? Zamana bağlı. Zaman bağımsızdır. Akar gider arkadaşlar. Yani öyle hiç sen istesen de yani sen onu verimli kullansan da akar gider. Verimsiz kullansan da akar gider. Zaman bu kadar önemli bir şeydir. Hani zenginlik nedir deseler, zenginlik para değildir aslında direkt. Yani mal mülk değildir direkt arkadaşlar. Zenginlik zamanı verimli kullanabilmek ve zamanı istediği gibi istediği insanlarla kullanabilmektir. Bak çok önemli şeyler söylüyorum bazen buralarda ders arasında arkadaşlar. Bunları not alın. Bunları bir yere yazın. Yani çünkü aa çok güzelmiş ya bu falan diyorsunuz, sonra unutuyorsunuz. Tamam. Vakit nakittir yani. Heh, şimdi oldu. Peki fidanın boy uzunluğunu veren doğrusal denklemi yazıp bağımlı, bağımsız değişkenleri belirleyelim. Şimdi arkadaşlar zaten söyledim. Bağımlı değişken boy uzunluğu. Bak boy uzunluğu, boy uzunluğu bağımlı. Bağımsız zaman.
Ha, şimdi dikildiğinde boyu on beş santimdi. Her ay ne kadar uzuyor arkadaşlar? altı santim uzuyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ee, burada zaman x olsun. Bak boyu da y olsun. Dikildi, yani zaman sıfırken boyu ne kadar? on beş. Sonra her ay altı santim uzuyor. Bir ay geçti. Boyu ne oldu arkadaşlar? altı santim uzadığı için yirmi bir oldu. İkinci ayda ne olacak? Bir altı daha uzadığı için yirmi yedi. Üçüncü ayda ne olacak? Bir altı daha uzadığı için otuz üç. Dördüncü ayda ne olacak? Bir altı daha uzadığı için otuz dokuz. Sonra nokta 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 nokta. Ha, şimdi x'inci ayda ne olacak hocam? Bak, değişim miktarına bak. altı artmış mı? altı artmış mı? altı artmış mı? Burası da birer birer artmış mı? Ha, demek ki değişim oranınız sizin altı. Yani x'in altı katını alacaksınız. altı x. Fakat yeter mi? Yetmez. Neden? Y eşittir altı x dediğinizde birinci aya bakın bak. X yerine bir yaz. altı kere bir altı. Ama ne oluyor arkadaşlar? yirmi bir oluyor. Neden? Çünkü başlangıçta boyu on beşti. O artı on beş başlangıç boyunu ekliyoruz. Nasıl ama? Süper değil mi arkadaşlar? Ya burada o yedideki öğrendiğiniz oran orantı mantığını da kullanıyorsunuz. Ee, bunların grafikleri de var arkadaşlar. Grafiklerinde geçeceğiz. Şu an fark ettiyseniz daha grafik boyutuna daha geçmedik. Özellikle bunun ikinci dersinde bol bol grafikler çizeceğiz. Grafikler yorumlayacağız arkadaşlar. M E P sorar videolarımızda da özellikle. Açılış ücreti sekiz virgül beş lira olan. Bak başlangıç sekiz buçuk demeye getiriyor yani. Tamam mı? Bak açılış ücreti bu başlangıç. He, takside gidilen her bir kilometre için dört buçuk lira ücret alınmaktadır. Bu taksiyle alınan yol ile ödenen ücret arasındaki doğrusal ilişkiyi inceleyelim. Doğrusal denklemi yazıp bağımlı bağımsız değişkenleri belirleyelim. Arkadaşlar şimdi bak burada yol bağımsız değişkendir. Bak bağımsız olan yoldur. Bağımlı olan ücrettir. Sen ne kadar yol alırsan o kadar ücret ödersin. Ne kadar yol gittin o kadar ücret ödemek zorundasın. Tamam. Şimdi sen taksimetreyi açar açmaz bak x diyelim, tamam mı? X, Y. Şimdi yol sıfırken hiç daha gitmedin. sekiz buçuk lira vereceksin. Sonra bir kilometre gittin. Bu sekiz buçuğa dört buçuk ekleyeceksin. dokuz, dört daha ne yaptı? on üç yaptı. on üç oldu. Sonra ikiye geldin. Sonra bir dört buçuk daha ekledin. on yedi buçuk oldu. Sonra üçe geldin. Bir dört buçuk daha ekledin. on sekiz, yirmi iki oldu. Yani bu böyle devam eder gider. Tamam mı? Sonra x'inciye geldin. Ne olacak? Bak değişim oranına bakar mısın? dört buçuk dört buçuk gidiyor. Yani burası dört buçuk artmış. Artı dört buçuk artı dört buçuk. Burası da bir bir arttığı için o zaman dört buçuk x dört buçuk x her zaman tam çıkacak diye bir şey yok. dört buçuk x O zaman şöyle yazalım mı? Onu şuraya yazalım. Aşağıda şimdi benim görüntümden gözükmüyor. Y eşittir dört virgül beş çarpı x, değişim oranı çarpı x artı başlangıç sekiz buçuk. sekiz virgül beş. Gerçekten de bak x yerine bir yaz. Hop bak veriyor on üçü. iki yaz dokuz, sekiz buçuk daha on yedi buçuk veriyor arkadaşlar. Yani buradan bu şekilde rahat rahat hafif bir tablolaştırma. Ben çizgileri çekmiyorum ama hafif şöyle bir tablolaştırırsanız, yani hatta tablolaştırabiliriz. Yani ben bunları tablo yapmadım diye siz belki bana küsersiniz. Küsmeyin ya. Hocaya küsülür mü? Değil mi? Bak böyle hop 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 böyle yani. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi burada grafiğe hafiften geçiş yapacağız artık arkadaşlar. Can'ın kumbarasında başlangıçta yirmi lirası vardır. Can her gün kumbarasına beş lira para atmaktadır. Can'ın kumbarasında geçen günlere göre biriken para miktarını gösteren doğrusal denklemi yazıp grafiğini çizelim. Mesela burada bağımsız değişken ne? Günler. Günler bağımsız. Geçiyor yani. Sen çalışsan da geçiyor, çalışmasan da geçiyor yani. Boş harcasan da geçiyor, doluya harcasan da geçiyor. Yani tamam. O zaman burada para bağımlı değişken. Bak zamana bağlı. Zamanı iyi kullanırsan aslında parayı da iyi kazanırsın <laughs> anlamına geliyor yani. Tamam. Şimdi o zaman sen başlangıçta yirmi liran var ya, bak hafif burada bir tablolaştırma yapacağım arkadaşlar. Sen burada x günler olsun, y para miktarı olsun. Gün sıfır iken senin paran yirmi. Gün bir iken senin paran yirmi beş. Gün iki iken senin paran otuz. Gün üç iken senin paran otuz beş. Gün x iken senin paran beş x artı yirmi. Neden? Bak şurası beş beş artıyor, görüyor musun? Burası da bir bir artıyor. Değişim oranı beş. Yani y eşittir beş x artı yirmi. Çünkü başlangıçta da yirmi liram var. Al sana denklem. Gelelim grafiğine. Grafiğini çizelim arkadaşlar. Grafiksiz olur mu ya, değil mi? Bak neden doğrusal ilişki denmiş? Neden? Neden? Bundan. Şimdi bak doğrusal bir grafik elde edeceğiz. Burası günler arkadaşlar. Günler. Burası para. Para miktarı. Para miktarı. T L. Peki. Burası birinci gün olsun arkadaşlar. Burası ikinci gün olsun. Burası üçüncü gün olsun. Burası dördüncü gün olsun falan. Devam edip gidersiniz. O önemli değil. Sonra burada başlangıçta nereden başladınız? Şuraya ben bir zikzak yapayım mı? Yapmayayım ya. Şuraya yirmi diyeyim. Dur. Şuraya yirmi diyeyim. Şuraya yirmi beş diyeyim. Çok böyle hani şey olmadı. Milimetrik çizim olmadı ama siz ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Burası otuz olsun. Burası otuz beş olsun. Burası kırk olsun. Şimdi bir kere sizin sıfırıncı günde yirmi lira paranız var mı? Var. Birinci günde paranız ne kadar? yirmi beş. Bak beş kere bir beş, yirmi daha yirmi beş. bir yirmi beş. Bak sıralı ikili görüyor musun? iki otuz.
üç, otuz beş. Evet. dört, kırk. Bak dörtten kırka geliyorum. Oo, mükemmel olmadı mı arkadaşlar? Harika, şahane olmadı mı arkadaşlar? Bak şimdi grafiği birleştir. Yani bu noktaları birleştir. Bu var ya, bu aslında böyle devam eder gider. Y eşittir beş x artı yirmi şeklinde. Bunu hatta böyle aşağıdan doğru da çizeceğiz arkadaşlar ikinci derste. Bunu gösteriyordur diyeceğiz. Ama daha şu an tam y eşittir beş x artı yirminin grafiği budur diyemeyiz. Sadece şu an biz Can'ın kumbarasında başlangıçta yirmi lira vardı. beş beş artıyordu. Buna göre çizdik. Hatta bunu buraya yazmasak iyiydi denklem. Ama yazdık. Çok da böyle bırın kırın etmeyin yani. Aşağıda <laughs> aşağıdaki grafikte bir su deposundaki suyun zamana göre doğrusal değişim verilmiştir. Bak ne oluyor? Azalıyor. Depoda su kullanıldıkça azalıyor. Hep artacak değil ya. Değil mi? Şeyli kullanacaksın, tasarruflu. Buna göre kalan su miktarı Y zaman X ile gösterildiğinde depoda kalan su miktarını gösteren doğrusal denklemi yazalım. yedinci saatin sonunda depoda kalan su miktarını bulalım. Doğrusal denklemi yazarsan yedinci saatteki kalan su miktarını zaten rahatlıkla bulabilirsin. Şimdi bak, Y kalan su miktarıydı. Zaman X'ti. Zaman X olsun. Tamam mı? Kalan su miktarı Y olsun. Bir kere sıfırıncıda arkadaşlar dört yüz litre suyunuz var. Tamam mı? Sonra birinci saatte ne olmuş? üç yüz elli olmuş. İkinci saatte ne olmuş? üç yüz olmuş. Üçüncü saatte ne olmuş? iki yüz elli olmuş. Ha hocam bak elli elli azalıyor. Bu sefer artmıyor. Eksi elli, eksi elli. Burası da birer birer gidiyor. Artı bir, artı bir. He, o zaman y eşittir. Y eşittir. Eksi elli x değişim oranı çarpı x. Arkadaşlar burada başlangıçta ne kadar var? dört yüz litre su var. O zaman artı dört yüz diyeceğim. Artı dört yüz başlangıçta. Yani sen bunu istersen y eşittir dört yüz eksi elli x diye de yazabilirsin. İstersen y eşittir eksi elli x artı dört yüz diye de yazabilirsin. Yani şu x'in yerini değiştirebiliyorsun. Şimdi şeyi bu. Denklemi bu. Denklemini yazdık. Aha da bu. yedinci saatin sonunda dediği için arkadaşlar x yerine yedi yazarız. Y eşittir eksi elli çarpı yedi artı dört yüz. O da ne yapıyor? üç yüz elli eksi üç yüz elli, dört yüz eksi üç yüz elli, y eşittir. Ne olur? elli olur. Yani elli litre su kalmıştır diyebiliriz yedinci saatin sonunda. Bunlar özellikle tam L G S tarzı diyebileceğimiz sorular. Yani doğrusal ilişkileri öğrendiysen işte bu soruda tam olarak uygulaman gerekiyor. Durdur mesela buradaki mantığı anlamaya çalış. Azalması falan da değil mantık sadece. Yani o değişim oranını yakalamak, başlangıcı yakalamak, o diğer saatleri bulabilmek. Yapabileceğin şeyler bunlar. Korkma. Tamam. Şimdi ya da kork. Yarınki ikinci video izlenecek. Yani korkunun hani derler şeye yok yani. Korkulabilir arkadaşlar. Yani onda sorun yok yani. Ama korkuların üzerine gittikçe, soruları çözdükçe zaten E, o kadar da korkulmayacak şey olduğunu göreceksiniz. Yarın ikinci video izlenecek. Ondan sonra ödev gelecek. Çünkü daha konu tam olarak bitmiş değil. O yüzden ödev vermiyoruz. Zaten günün ilk ödevini verdik koordinat sistemiyle alakalı. Bir de bunu versek çok gelecekti zaten. Onu o şekilde planladım. Peki doğrusal denklemler bir bitti arkadaşlar. Bu map sorar değildi. birdi. Bunu bitirdik arkadaşlar. Benim için yirminci gün bitmiştir arkadaşlar. Sizin için bitmemiştir. Neden? Neden? Çünkü sen ödevlerini yapacaksın. Ya hocam ödev yok. Ödev şöyle. Birinci videodan sonra ödev verdim ya koordinat sistemiyle alakalı. Onu da bitireceksin. Videoları da izlediysen, ödevleri de bitirdiysen yirminci gün senin için bitmiştir. Kaldı dokuz günümüz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı da ihmal etme. Arkadaşlarına da bizden bahset. Ailene de çok benden selam söyle. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kal.